Zamanda yolculuk gerçekten mümkün olabilir mi? Belki de sandığından daha yakınsın. Bilim ne diyor? Einstein'a göre zaman sabit değil, hızlandıkça yavaşlar. Işık hızına yaklaşan biri için zaman neredeyse durur. Yani belki de zaman bir illüzyondur. Peki gerçekten yolculuk yapabilir miyiz? Geleceğe gitmek teorik olarak mümkün. Ama geçmiş belki sadece bir solucan deliğinde. Yeterince cesursan oradan geçebilirsin. Geçmişi değiştirsek ne olur? Peki geçmişe gidip bir şeyi değiştirsen, bir hatayı düzeltmek, bir kaybı geri almak ama dikkat et. Kelebek etkisi seni bekliyor. Küçük bir değişiklik tüm geleceği yakabilir. En mantıklı değişiklik ne olur? Sadece bir tek şeyi değiştirme hakkın olsaydı. Bir savaşın çıkmasını engellemek mi? Yoksa sadece sevdiğin birine veda etmek için bir gün daha mı? Peki ya sen? Zamanda yolculuk edebilseydin ne yapardın? Kaderi kabul mü ederdin? Yoksa tarih mi yazardın? Karar senin.